Yepyeni beraber bugün beraber 71 812 Kai'ın tırmanış meki setini tanıtıyorum arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında Dragons Rising sezon 2 part 1 setiyle geldim. Kai'ın tırmanış meki 70 euro figürlü, farklı bir mek, farklı tarzda, farklı özelliklere sahip. Şimdi huzurlarınızda videoya geçelim. Evet, burada Jordana figürümüz var. Jordana bir jetpack takmış. Hatırladığım kadarıyla görmedik. Böyle bir jetpack görmedik. Bu jetpack non-canon olması gerekiyor. Zaten Jordana'yı tanıtmıştım. Şimdi kılıcı Shatter Spin'li bir kılıç. Bakın görüldüğü üzere. Normal bir kılıç değil. Bu kılıç Shatter Spin'li bir kılıç. Shatter Spin efektlerine sahip. Görüldüğü üzere kırmızı, transparan, hoş. Syndra Kurt klanına gayet uyan bir kılıç olduğunu düşünüyorum. Jordana'ya geldiğimizde Jordana zaten bildiğimiz Jordana. Bu sefer avcı shoulder pad'i yerine böyle bir jetpack kullanmışlar. Hemen jetpack'i tanıtalım. Sonra figürü önceden tanıttım. Ama yine de tanıtacağız tabii ki. Jetpack'i böyle. İşte orta halli bir jetpack bence. İyi. Orta halli ile küçük arası parça sayısı bakımından söylüyorum. Diğer türlü işte sezon 6'daki Nadakan'ın askerlerinde de bir jetpack vardı. Hatırlarsanız belki Nya ile Kai'ın motosiklet setinden çıkıyordu. Yani onun gibi bir şey değil. Biraz daha az parçalı. İşte hançerler kullanılmış. Tahmin edildiği gibi kanat tarzı parçalar kullanılmış. Tutucu parçalar kullanılmış. Böyle görüldüğü üzere. Arkası da bu şekilde. Arkasının pek bir olayı yok. İyi bence. Normal bir jetpack. Burada general kostümünü görüyoruz. Kurt klanının generallerinin giydiği o kostümü burada görüyoruz. İşte mavi sembol, mavi yazılar, mor detaylar. Yine kurt olduğu için yine böyle bir pençe detay, pençe demişim. Ayaklardaki pençeler aslında o detaylara sahip. Zırh detayları var. Arkasında da yine zırh detayları devam ediyor. Böyle güzel savaşçı ruhunu vermişler diye düşünüyorum. Bence iyi bir figür. Evet, geldik Tournament Wildfire. Dragons Rising sezon 2 Part 1'de Non-canon ama yeni sızdırılan görsellerde de görüldüğü üzere kanon olacak artık bu figürde. Farklı bir saç stili kullanılmış. Whitefire'a shoulder pad eklenmiş vesaire vesaire, hepsini inceleyeceğiz. Zaten kollarındaki şu parçaları biliyorsunuz. Ateş etme parçaları, ateş etme detayları. Bu aksesuarlardan lazım oluyor. Çok da bakın. Ateş etme işte. Görüldüğü üzere Iron Man'de çıkıyor, Kai'de çıkıyor, Whitefire'da çıkıyor, her yerde çıkıyor. Whitefire hoş gözüküyor bence. Bir element ustasına andırıyor. Bir element ustası gibi birazcık daha olmuş. Diğeri işte ejderhalar tarafından büyütülmüş biriydi zaten. Shoulder pad'ine bakalım. Shoulder pad'i sezon 13'teki Usta Wu'nun shoulder pad'i ile aynı. Yanları böyle birazcık daha dikenli görüldüğü üzere. Üst düzey bir shoulder pad olayı ben göremiyorum. Siz gördüyseniz ne güzel. Detaylara bakalım. Detaylar görüldüğü gibi. Yine yazıyor galiba bir şeyler ama yazmıyor da olabilir. Sadece çizikler de olabilir. Turuncu bir kemer. Ayaklarında kırmızı detaylar. Bu ne bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. İzleyince görürüz. Burada da bir gülen ateş topu var. Yine burada bir şey yazıyorsa bilmiyorum. Yine çizgi detaylarına sahip görüldüğü üzere küçük küçük. Onlar birazcık daha gizlenmiş değil de küçük detaylar. Yani zar zor fark edilenlerden. Whitefire da bu şekildeydi. Şimdi Climber Suite'lere geçelim. Çok iyiler bence. Ve hem non-canon hem de exclusive bir sete geldik. Ay set demişim, figüre geldik. Hem exclusive hem de non-canon, yani gerçekten değerli bir mini figür. Ama bence canon exclusive figürler daha değerli. Mesela Oni Lloyd. Sonuçta bunu görmedik deyip almaya da bilir koleksiyoner ama has koleksiyonerler alır diye düşünüyorum. Silahlarından başlayalım. Kılıç bildiğimiz altın kılıç olayı yok. Şu iş bence daha detaylı çözülebilir. Sonuçta burada ağ atma kısmı var aslında. Dizide böyle bir kısım var. Ağ atma bölümü var burada işte. Çünkü tırmanış yaptıkları için işte bir iki parça konulabilirdi. Bu parçayı ikiye ayırabilirlerdi. Bir ip tarzı bir şeyler koyabilirlerdi ama koymamışlar. Direkt kendilerini düz tek bir parça halinde yapmışlar. Kötü olmuş mu? Bence olmamış. Ben 10 üzerinden 9'un kötü olduğunu değil, 10 üzerinden 10 olabileceğini söylüyorum burada. Görüldüğü üzere. Ve de geldik buna. Şimdi Dragons Rising sezon 1 kaskı var. Ama shoulder pad'i öyle değil. Kostümü de öyle değil. Genel bakış olarak baktığımızda acayip detaylı. Çünkü işte tırmanış olduğu için biraz daha. Bu da 3. bölümde miydi? 4. bölümde mi sonra ne gözüküyor? Diğer 5 ninja'da C olmadığı için. Genel bakış bu şekilde. Shoulder pad'i çıkardık. Sezon 1 J yüzü ve kafası. Shoulder pad'i sezon 1'dekinden kesinlikle daha detaylı. Bakın şu detaylara bakın.
Yani bunlar detaylı olmayacaktı. Ne detaylı olacak? Arkasına kılıç konulabiliyor. Diğerine de konulabiliyordu. Ama bunun detayları %100 bir şekilde daha fazla. Hem farklı renk çeşitliliği var. Küçük tırtıklı detayları var. Bunun diğer rengi altın görüldüğü üzere. Bir de koyu mavi var. Yüzüne geldik. Yüzünü zaten biliyorsunuz. Şu yüz. Gülen ama gözü gözükmeyen yüzü. Bir de sinirli olan Jay yüzü mevcut. Burada bir kemerle bağlanmış bir kemer var. Halat var. Zincir var. Bu zincir buna takılmış. Burada geçen detaylar var. Böyle sarımsı beyazımsı bir kemer. Bele. Halat. Halat. Koyu mavi kollar. Siyah eller. Burada tırmanışçı olduğu gayet de belli oluyor Jay'in. Yine halat arkasında devam ediyor ve de Jay'in J harfi var. Burada da gri kemer var. Arka detayları da bu şekilde devam ediyor. Tabi bunu shoulder pad'i olarak düşüneceğimiz için çok detaylı bir figür serisi bence Climber'lar. Climber'lar detaylı. Şimdi diğer Climber figürümüze geçelim. Ve de burada da setin başrolü var. Setin başrolü Kai. Kai'ya bu sezon bence yapacaklarını yaptılar. İyi şeyler yaptılar. 2 mech çıkardılar. Bir tane küçük 4 yaş artı set çıkardılar. Altın kılıç. Bildiğimiz üzere bir olayı yok. Dediğim gibi bu da tek parça halinde halat. Ninjaların altın halatı. Öyle diyelim. Normal halat değil. Detaylı dediğim gibi daha iyi olabilirdi bence. Kai da genel bakış olarak benziyor. Ben zaten bunu önceden de söylemiştim ama yine de söyleyeyim. Bana göre benzer olmaları çok hoş bir şey. Ve de çok iyi. Bence dediğim gibi Climber'lar detaylı minifigür serilerinden, iyi minifigür serilerinden de. Bunun da shoulder pad'inin yan rengi altın rengi, fakat bu sefer biraz daha bordo kullanılmış Kai'da. Bordo ve altın rengi ama çok da bordo değil yani. Çok da bordo değil, koyu kırmızıya kaçmış bordo kullanılmış. Detaylı dediğim gibi Dragons Rising sezon 1'den daha detaylı bir shoulder pad'e sahip. Yüzü sezon 1 Dragons Rising. Yüzü gözü görünmeyen, ağzı görünen sinirli. Bir de böyle normal face'ine benzeyen bir tip. Bunu biliyoruz zaten. Yine burada da halatla bağlanmış zincirler var. Gri kemer üstte, sarı kemer altta.
halat tarzı şeyler yine ayaklarda ve yine koyu kırmızı ayak detaylarına, pardon bacak detaylarına sahip bir minifigür. Arkasına bakıyoruz. Arkasında yine halat burada devam ediyor. Burada bu sefer Kai'ın K harfi var. Yine koyu kırmızı arka detayları, bir de koyu kırmızı kollar mevcut. Dediğim gibi Climber'lar bence çok hoş, detaylı olması gereken böyle farklı bir seri çıkması gerekiyordu. Onu da yapmışlar. Herhalde bir sezonda iki yeni farklı kostüm giymeyeli Ninja bayağı bir olmuştu. Bu da iyi geldi bizlere bence. Evet, geldik mükemmel 4 kollu tırmanış robotumuza. Bu sefer ayaklardan başlayacağım. Ayakları bakın böyle görüldüğü üzere iki parmağı var. Biraz ayrık. Bir print, bak print dedim yine. Bir çıkartma üstüne yapıştırılmış. Hoş olmuş. Bakın böyle görüldüğü üzere burada ayağı kalınlaştırmak için biraz daha parçalar kullanılmış. Kalkan parçaları kullanılmış yine ayağı kalınlaştırmak için. Kalınlaştırmak değil de detay vermek için. Bu da topuk kısmı. Aynı şekilde burada da yine topuk kısmı. Kalkan parçaları. Şu eğimli parçalar ve yine çıkartma. Burada benim gördüğümde gerçekten şaşırdığım bir durum var. Aşin tendonu var. Aşin miydi? Aşil miydi? Aşi tendonu var. Nasıl bir şey bu hocam? Hemen göstereyim sizlere. Bunu hareket ettirirken bakın bu da hareket ediyor. Beraber ve de oynuyor. Bakın böyle ya. Böyle olabiliyor. İşte tırmanış robotu olduğu için dengeyi sağlamak önemli. Yoksa ayağınız dağdan kayıp düşebilirsiniz. Bunu öyle mi düşündüler anlamadım ama gayet iyi düşündüklerini düşünüyorum. Bakın. Bu şekilde dediğim gibi. Dizleri birazcık eğimli. Eğimli dediğim daha doğrusu yamuk. Yani yamuk dediğim çıkıntılı. Şöyle görüldüğü üzere. Şöyle bakın görüldüğü üzere birazcık daha böyle zikzak çizerek yapmışlar. Bunu 2024'ün yeni setlerinde de görmüştük aslında. Yeni bir durum değil. Yeni setlerinde de bu zikzaklı diz şeklini kullanmışlardı. Fakat burada alt ayağı kapatmak için çok parça kullanmamışlar. Direkt teknik parçalarını kullanıp öyle bir kapatma girişiminde bulunmamışlar. Ha ki bence bulunmuş olsalardı kötü durabilirdi. İyi olmuş. Ama aslında bir denemek lazım. Mokçular da yapar herhalde. Yenisini yapar, birazcık daha kapatıp görürüz. İyi mi olurmuş, kötü mü olurmuş. Sonra buraya geldiğimizde de böyle birazcık daha üst bacaklara bakıyoruz. Yine burada bir çıkartma var. Burada şu parçalardan var. Mek'lerde kullanılan genellikle böyle. Bu kapatmak için.
Görüldüğü üzere iki tarafta da aynısı var. İki tarafta iki bağlama parçasıyla kullanılmış. İşte bu bazen tek oluyordu. Tek olduğunda genellikle küçük setlerde tek oluyor. Böyle büyük setlerde ben hiç görmedim. Hatta büyük setlerde 3 gördüm. 4. Valla 4'ü hatırlamıyorum. Buraya geldiğimizde şu şekil. Burada detaylar mevcut. Ayaklar bu şekilde eklemli hareket edebiliyorlar. Bu ayak da bu şekilde hareket edebiliyor. Yapım konusuna, fiyat konusuna en sonunda yine her zaman gibi değineceğiz. Bu şekil ayaklar ve bacaklar bu şekildeydi. Şimdi gövdeye bakalım. Ben gövdesinin çok ilginç olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben ilk defa böyle bir gövde yapısıyla karşılaştım. Yani bakın, yapısını anlatacak kelimeler elbet ki Türkçemizde mevcuttur. Fakat ben bulamıyorum. Hani oval desek oval değil. Şekil hakkında çok bir bilgi sahibi değilim. Ama burasında tam böyle göğsünün ortasında bir çıkıntı var. Buraya Kai mini figürünü oturtabiliyoruz. Hatta hemen oturtalım. Oturttuk ve de bu şekilde oldu. Gövdesi yine kolları da iki şekilde bağlanmış. İki bağlama parçasıyla. Şöyle görüldüğü üzere gövdesine. Burada Kai'ın K harfi var. Burada da Kai'ın K harfi var. Burada ateş stickerları var. Ateş stickerları burada devam ediyor. Burada yine bir sembollü sticker var. Arkasına bakıyoruz gövdenin. Böyle sırtının kanat kısımlarında da dördüncü kollar için bölmeler var. Onlara da birazdan geleceğiz. Kafa kısmı normal bir kafa bence. Şu şekilde eklemli, oynayabiliyor. İsterseniz böyle getirebiliyorsunuz. İsterseniz daha buradan böyle yapabiliyorsunuz. Kafa kısmı çok kullanışlı, elverişli. Ben Kai olsun olmasın genellikle bu şekilde hazır vaziyette kullanmayı seviyorum. Yine bu şekilde Samurai X Nya'nın o mekine de birazcık benziyor kafası. Ama o kadar büyük ve detaylı değil. Bu LED, ay LED demişim. Transparan parça birazcık andırmasını sağlıyor dediğim gibi. Dediğim gibi farklı bir gövde. Şimdi kollara geçelim. Hem de dördüne birden. Önce normal kollara bakalım. Üst kollarda dediğim gibi genellikle mech parçaları kullanılmış. Bu mech parçalarının rengi de böyle kahverengi, bordo, koyu kırmızı tarzında. Bir de aralar turuncu sarı renkte atılmış. Altın külçesi parçaları var. Görüldüğü üzere.
Kolun devamı bu şekilde. Alt kola geldiğimizde alt kolda yine Mech'lerde kullanılan bağlama parçalarının yeni, çok öyle nasıl diyeyim, teknik parçalarla uğraşmak istemediklerinde bu parçaları kullandıklarını hepimiz biliyoruz. Burada da bir sticker mevcut. Bu sefer bilek, el hesabına bakıyoruz. Bilek ve elde Lloyd'un Mech'indeki gibi değil. Kılıçlar bileklerde bence gayet iyi olmuş. Kalın, iyi. Ya tırmanışçı zaten. Kılıçlara da birazdan geleceğiz. Dediğim gibi bileklerde de altın külçeleri mevcut. Altın külçe parçaları mevcut. Kırmızı ağırlıklı altın renkleri de var dediğim gibi. Diğer kolda da aynı şekilde Kai'ın K harfi var. Kahverengi, kırmızı, bordo renkleri ağırlıklı ve şu parçadan kullanılmış dediğim gibi altın külçesi parçası, altın detayları yine bu stickerlı parça ve de yine mükemmel bir bilek ve 3 parmak. Ya ben 3 parmak olayını pek beğenemiyorum. Bence 4 parmak falan olmalı ya da 5 olmalı en azından. Çünkü 3 parmak bana çok realistik gelmiyor. Ha, diğer Forbidden Five ve ilk Spinjitzu'su çok mu realistik geliyor diyebilirsiniz. En azından bence birazcık daha genişletmeleri lazım. Ha, fazla parça fazla fiyat bence yine de olması gerek. Kılıçlara bakalım. Kılıç durumu Lloyd'daki gibi değil. İkisi de aynı. İkisi de acayip iyi ve acayip kalın ve detayları var en azından. Bakın bu görüldüğü üzere bu Mech'in kendisine uyabilen bir kılıç. Zaten görüyorsunuz. Parçaları, dizaynı, şekli buna ben uygunum diyor. İki küçük kılıç kullanılmış yan destek olarak. Tutma parçasını zaten biliyorsunuz. Şu da en alttaki parça da genellikle kullanılıyor. Aynısı bunda da var. İki taneyi yapıyoruz. Şu şekil görüldüğü üzere. Şimdi tırmanış kollarına geldik. Tırmanış kollarının birinde halat yok, birinde var. Önce halat olmayandan soldan başlayacağım. Hareket edebiliyorlar. Şöyle görüldüğü üzere. Burası oynamıyor. Burası sabit. Dediğim gibi buralardan yine bağlanmış. Bu sefer ama şu şekil bağlanma parçalarıyla yine iki tane. İkisinde de iki tane. Buraya geldiğimizde bu tırmanış için zaten gerekli olduğunu biliyoruz. Kanca tak.
El şu diğerlerine benziyor ve yine bunda da bir sticker'ımız mevcut ve bu da 3 parmaklı. Ve bu da 3 parmaklı ve yine kalkan parçasının üstüne sticker yapıştırılmış. Parmakları gri. Teknik parçalarıyla da oluşturulmuş. Genellikle altın külçesi detayları da var dediğim gibi. Şimdi diğerine geçelim. Bu diğerine göre birazcık daha kullanışlı, birazcık daha hareketli bir şey. Çünkü bunu çıkarıp böyle sallayabiliyorsunuz. Ama önce ele bakalım. İşte aynı soldakinin sağ için hali. Yine kalkan parçasına sticker yapıştırılıp yapılmış. Yine teknik parçasıyla yapıştırılmış. Vay, yapıştırılmış demişim. Takılmış. Altın külçe detayları var. Görüldüğü üzere. Ama şimdi burası farklı. Burayı farklı inceleyeceğiz. Burası şu şekilde görüldüğü üzere buna bağlı. Sonra bunu çıkardığınız anda tak. Artık tırmanış yapmaya başlayabiliyorsunuz. Bakın görüldüğü üzere buraya ipi attım. Yani attım demişim, taktım. Bunun bir motoru yok. Kendiniz manuel stop motion'larda yaparsınız. Bu şekil. Geri takmak istediğinizde de aynı şekilde buraya görüldüğü üzere tak hallediyorsunuz ve oluyor. Sezon açısından gayet önemli bir yere sahip. İşte Wildfire ölebilirdi, Sora ölebilirdi, Kai ölebilirdi. Bunlar yaşanabilirdi. Fiyat performans 70 euro şu an galiba aktif fiyatı. Ben 2225'e mi 75'e mi ne aldım? Fiyatını da gerçekten hak ettiğini düşünüyorum. Bir non-canon exclusive figüre sahip. Bir element ustasına sahip. Yeni şekilli. Kai zaten biliyorsunuz. Kai da Climber. Bir de güzel bir villain'a sahip. Fiyat olarak kesinlikle tavsiye ederim. Fiyat performans diyebilir miyiz bilemem ama fiyatını hak ettiğini ben şahsen söyleyebilirim. Bu benim şahsi düşüncem. Evet, bir videonun da burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Yorumunuz varsa yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Legosuz kalmayın.